Engellilerin önünü açacak bir düzenleme daha yolda. Yapılacak yasal düzenleme ile engelliler de artık hakim ve savcı olabilecek.
Engelli vatandaşların önündeki engeller bir bir kaldırılıyor. Yeni bir yasal düzenlemeye gidiliyor. Artık onlar da hakim ve savcı olabilecek. Müjdeyi AK Parti İstanbul Milletvekili Lokman Ayva Kocaeli'de katıldığı iftarda verdi.
Onlardan birisi şu: engelliler hakim olamıyordu. Ee, Adalet Bakanlığı'nda görev alamıyordu. Hakim, savcı mesleklerine e, girmeleri yasaktı. Onlar kaldırılıyor. Sosyal güvenlikten tutun bakıma kadar, bakım desteğinden, eğitime, eğitimden iş hayatını her yerde ilgilendiren maddelerimiz var. Hamdolsun daha da e, değişik alanlarda e, talepler olursa da hükümetimiz, bakanlığımız, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bunları hayata geçirmeye hazır.
Çayırova Belediyesi ile Türkiye Beyaz Ay Derneği'nin düzenlediği iftara ilgi büyüktü.
Üç tane engelli değil, bütün Çayırovalılar bu iftara davetli. Biz bunu geleneksel hale getirmeyi planladık ve bu üçüncü iftarımız.
Bakın bizler de böyle iftar programları düzenliyoruz.
Hem çocuğumuz için hem bizim için bir başka bir şey oluyor yani. Anlatılmaz bir duygu.